Günaydın.
I press record to drown the noise.
Şu anda saatlerimiz onu göstermekte ve ben on yirmi gibi evden çıkacağım. Çünkü diyetisyen randevum var. Bugün sizlerle bütün günü vlog yapacağım. Çünkü bir sürü yapılacak şey var. Neyse. Ben artık döndüm. Beklediğiniz için teşekkür ederim ama döndüm yani. Çünkü normalde vakit bulamıyordum bir kere çekmeye, bir de telefonumdan çekmek istemiyordum. Çünkü telefonumdaki alanım çok sınırlı oluyor. Bundan dolayı e, kamera almayı çok düşünüyordum. Bunun için de bir şeyler yani yapmaya çalışıyordum açıkçası. Aldım. E, vakit kaybetmeden sizlerle hazırlanacağız. Ben duştan çıktım. Şunları çıkartayım ama elim ıslanabilir. Daha e, kameranın bazı ayarlarını yapmadım bile. Benim heyecan. Bunu kullanıyorum. Bu çok güzel kokuyor. Bayılıyorum buna, bayılıyorum. Genelde diyetisyene giderken makyaj yapmamayı tercih ediyorum. Çünkü diyetisyenden sonra zaten makyaj akademisyenine gideceğiz. Mak- makyaj akademisine gideceğiz. Orada genelde işte makyaj olmamız gerekiyor. Ama ben yine de yapıyorum. Çünkü mesela bugün eyeliner çalışmamız olacak. O yüzden cilt makyajını yapacağım. Saçımda bir şey söyleyeyim mi? Hala ıpıslak. Ben saç kurutmayı sevmiyorum artık. Saç kurutmayı seven var mı? Saçım kabartıyor. Bir daha onu düzleştirmek zorunda kalıyorum. En azından böyle olursam, böyle yaparsam bir şekli bir şey oluyor ya. Böyle kaküllerim var benim ve kaküllerimi tarıyor, şey kurutuyorum sadece. Yüzümü nemlendireceğim. Ondan sonra cilt eşitleyici bir krem süreceğim ki yüzüm toplu dursun. Ve şunu fark edebilirsiniz benim gözlüksüz olduğum konumlarda ben uzağı göremediğim için bu şekilde baktığımda gördüğümü falan sanıyorum. O yüzden gözlerim otomatikman böyle oluyor. Çok iğrenç bir görüntü oluyor. Bu şekilde artık beni izleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Bunu da yeni aldım. Dünyanın en yoğun nemlendiricisiymiş. Yoğun nemlendirici diye aldım zaten ama bu kadar yoğun olacağını düşünmüyordum. Şeyi çok merak ediyorum. Ben insan içinde nasıl video çekeceğim? Benim için çok zor. Neyse işte benim böyle sizlere her halimi çektiğim bir hesap olacak bu. Çünkü çok istiyordum arkadaşlar. Elimde kamera olunca böyle tık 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 her anımı çekebiliyorum. O yüzden mutluyum. Yüzümü nemlendirdim bu arada. Buraya bakmam lazım ama ben hep buraya bakıyorum. Bence artık kameraya bakmaya alışmam lazım. Çünkü kendime baktığım zaman gözlerim aşağıda görünüyor. Şimdi bu cilt eşitleyici bir krem. Çok güzel bir krem. Çok seviyorum. Makyaj yapmadığım zamanlar, yapmak istemediğim zamanlar bunu kullanıyorum. Hani küçük bir şey almanız bile bütün böyle yüzünüze yetiyor, biliyor musunuz? Yani şu bitiremedim zaten. Bayağı da olmuştu alalı.
Mesela bu kameranın hala şey ayarını, ayarını, ayarını yapamadım. Mesela bu beni takip etmiyor. Halledemedim bunu. Bir de diyorum ki arkadaşlar kaşlarımı sabitleyeyim. Çünkü bir hava kattığını düşünüyorum. <laughs> Birazcık aynaya gireceğim. Diyetisyen her zaman makyajsız gidiyorum. Zaten yüz tonunu falan eşitledi gördüğünüz gibi.
Ya bir şey söyleyeyim, yüz kere yoru, yolu geldim, yarıladım. Ya bak şu kamerayı kullanmayı öğrenemedim. Ben bu kamerayı nasıl kullanacağım? Neyse kullanmayı hala öğrenemedim bu arada. Bu kadar yukarıdan tutmam gerekiyorsa benim için zor. Neyse işte ben çıktım. İki kilo daha vermişim ve şu an eve gidiyorum. Acıktım çünkü. Buralara gitmeyi seviyorum çünkü bana bir yürüyüş oluyor. Güzel oluyor yani. Bugün listemde arkadaşlar yulaf var. Yulaf istedim. Canım birazcık yulaf çekiyordu. Ve hala kameraya değil de buradaki yansımaya bakıyorum. Alışmam çok uzun sürecek gibi görünüyor ama bence çektikçe alışacağımı düşünüyorum. Ay, arkada sanki Miami'de gibi değil miyim? Ben şunu çok merak ediyordum bu kamerada. Seni takip ediyor. Nereye gidersen o seni kamera çeviriyor. Ben var ya buraya koyarsam bu kamera hareket ederken düşer. Ay inşallah biri gelmez. Şimdi bakın buradayım. Oha, beni takip ediyor. Çok süper bir şey değil mi bu arada? Efsane bir şey. Aa, efsane bir şeymiş bu. Ger- gerçekmiş arkadaşlar. Bak bak bak. Bak. Kanka ses çıkarmak da mı yasak? Merhaba. Biz çıktık. Ebrar yanımda ama onu <laughs> göstermeyeceğim. Şu saat bire on falan geçiyor. Şu çanta beni o kadar yoruyor ki, içinde o kadar şey var ki. Ama gideceğiz bir şekilde. Ben de hazırlandım ama göz makyajı yapmadım. Sadece kapatıcı ve allık var.
Acaba sesimi alabiliyor musunuz? Umarım alıyorsunuzdur. Çünkü artık mikrofona geçiş yaptım. Dışarıda çok ses var. Biz geldik. Şimdi oturuyoruz. Biraz vaktimiz vardı. Birazcık soluklanalım dedik de. <laughs> Metroda midemiz kalktı <laughs> birazcık. Şimdi oturuyoruz. Özgürlük Meydanı klasiktir arkadaşlar. İstanbullular bilir. Oturalım, sonra kursa geçeceğiz. Kursta pat diye çekemem ama şeyden sonra çekerim. Ders alıp geçtikten sonra bir alışma sürecinden sonra çekerim. Ay çok güzel çıkıyorum.
Siz göremiyorsunuz biliyorum, onu ayarlayacağım. Şimdi bakın. Yani uygulamayacağım. Şu an rahat olabilirsin. Bak geldim alt kirpikleri. Bence başlayacağım yer burası. Yani kuyruğumun kökü daha aşağıdan değil, yukarıdan da değil. Tam olarak buradan başlayacağım. Şimdi kuyruğu yaparken fırçayı dik kullanacağım. Kalem gibi tutuyorum arkadaşlar. Şöyle. Takıldığım yeri görüyor musunuz şurada?
Evet.
Like you're always near. I walk alone
With a memory's grip. Fingers trace edges of a faded script. The city sleeps, but you echo so loud. Gone yet close in the hush of the crowd. Moonlight drapes the rooftops in silver thread. I count the steps of words we left unsaid. Your ghost, a companion.
Mı gidiyorum?
Aynen.
Kuyrukta değil mi?
Öyle baktığın için öyle. Düz karşıya bak. Düz karşıya baktığında yönün daha çok burası. Tamam. Tek başına bir eyeliner yaparken yok ama yana gittiğinde hareketi yaptığında toparlayamıyorsun.
Hı, tamam.
Trace edges of a fade
Tamam, buraya doğru. Şöyle
Olacak yani.
Yok, aynen. Evet.
so loud. Gone yet close in the hush of the crowd. Every corner writes your name in air. Feet on concrete, but my heart's elsewhere. Silhouettes and shadows, they blur and fuse.
Böyleyim. Arkadaşlar çok heyecanlı bir durum şu an.
I walk alone with a memory's grip. Fingers trace edges of a faded script. The city sleeps, but you echo so loud. Gone yet close in the hush of the crowd.
Şimdi ben gidiyorum.
Böyle
Ben oraları hiç düzeltmedim. Sadece concealer geçtim. Bence direkt ben de concealer geçeyim.
Değerli arkadaşlar, e, anlaşılmış, konuyu anlamışsınız. Ufak tefek farklılıklar var.
Uzaktan okey.
Size belirttiğim şunu yap, bunu yap diye geri bildirimleri aklınızda tutmanız gerektiği için söylüyorum bunu.
Yap, yapmış mıyım? Yapmışsın, olmuş.
Sizinle şimdi önümüzdeki haftaya kadar bunu şey yapayım. Nasıl olacağını sen karar ver, ben karışmıyorum. Ama beş eyeliner'ın stili vereyim sizlere. Elinizde yokmuş bu. Tamam.
Bitti mi? Bitti mi?
Wow. Yok, burayı ben yapmadım. Burayı ben yaptım. Güzel oldu.
dört iki parça.
Ee, ben çıktım. Şu an gidiyorum. Ben çıktım, çok eğlenceli geçti. Sıfır makyajla çıkıyorum şu an. Çünkü çok fazla bir Arabic make-up. O yüzden çok da o makyajla dışarı çıkmak istemedim. Ama şu an fresh bir şekilde çıkıyorum. Çok eğlenceliydi. Kendimize yaptık. Arkadaşlarımıza yaptık. O yüzden mutluyum. Allah'ım beni bekliyor. <laughs> Alter'den çıktım ve gidiyorum. Gitmediniz mi? Merhaba demek ister misin?
Tamam tamam canım.
Abla sen de merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Öyle şimdi gideceğiz metroya. Ondan sonra eve geçeceğim ben de. Öyle bakalım. Sen model kime deneyeceksin? <laughs> Yoldan bul birini çevir.
Ablamlara dönerim. Arkadaşıma dönerim. Dediği gibi evet ya, zaman çabuk
Zaman evet, zaman çok çabuk geçiyor.
ve
Aslında
çok yarım saatte yapıyoruz. Ya da böyle toparlanmayı da zamanımız olsa baksana kaç gece çıktık yani.
şöyle olabilir. Hani mesela böyle ağır makyajları modele yapmaktansa kendimizde mesela o yarım saati kendimizde kullanabilirdik.
Biraz daha Bence de.
Mesela yani, ama kullanamadık. Benim zaten o yüzden çizgilerim olmadı ki ben acele ettim. Aceleyle yap yap yap. Olmadı ama sen güzel yaptın şimdi.
Bak ben işte bak şöyle kendimde güzel yaptım ama başkasına gelince kanka şey o tilki gözü <laughs> yapamadım.
O ben bana şimdi yaptı, tamam mı kız? Bir güzel yaptı o tilki gözünü. Benimki bak kapkalın. Şöyle bir tilki gözü yapmışım ben kendime. Kötüydü yani. Ama böyle de güzel oluyor aslında. Hatanı fark ediyorsun.
Evet.
Evet, o güzel böyle iki taraflı.
İşte başkalarına gerekiyor kanka.
Evet. Bakalım yani, bilmiyorum. Çok merak ettiğim şey aqua makeup. Nasıl yapacağız aqua makeup?
Aa evet, o da var.
Biz daha bunu yapmamışız.
Abi ben merak ediyorum mesela hani yapacağız ya, zaman yetecek mi?
Şu an kendine yettiğini düşünüyor musun zamanın?
Bence düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum. Yani evet, bakılır. Metroya gidiyoruz. Ay şükür ya, bunun da... Ay <laughs> ya yakama taktım bunu. Ama yakama taktığım zaman rahat edemedim. Neyse. Ben bu yorucu günden sonra artık eve dönebiliyorum. Bir dakika. O kadar mutluyum ki şu an. Çünkü eve dönüyorum. Yarın çalışıyorum ama maalesef ki. Çok eğlenceli geçti. Sadece üstümü beyaz giymekle çok büyük bir hata yapmışım. Çünkü Arabic make-up tarzı bir makyaj yapacağımızı bilmiyordum. Daha çok eyeliner çekeriz diye düşünmüştüm ama maalesef ki Arabic yaptık. Ve elinin üzerine eyeliner sürdükçe elin her yere değiyor. Onu fark ettim. Yani umarım çıkar. Çünkü çok güzel bir üstüm. Şu an gösteremiyorum ama çok güzel bir üstüm. Mahvolsun istemiyorum. Umarım da olmaz. Hani ne çektim, ne yaptım, mikrofonu çıkartamadım çünkü o an makyaja odaklanıyorsun ve Onu düşünemedim. Hatta kamerayı açarken bile o kadar böyle bir tereddüt yaşadım ki şunu parmağıma takacağım. Şöyle. <laughs> Böyle konuşunca çok böyle sesli çıkıyor bu arada. Ben ne diyordum ki, Allah cezanı vermesin. Ne dediğimi unuttum. Normalde ben yaptığım makyajların videosunu çekiyorum. Fotoğrafını da çekiyorum. Ama maalesef zamanım olmadığı <laughs> için çekemedim. E, normalde altı buçukta çıkmamız gerekiyor. Biz tam altı buçukta bitirdik. Okey, hiçbir sıkıntı yoktu. E, çıkmamız lazım. Yani çıkamadığımız için tam altı buçukta işte makyajı sil, orayı toparla. Şu anda zaten sıfır makyajım. Makyajı sil, orayı toparla et falan derken biz altı elli geçe falan çıktık diye düşünüyorum. Tam saati hatırlamıyorum. Çok açım. Ve normalde bu saatte yememem gerekiyor. Ama arkadaşlar ben açım ya. Yani hiçbir şey yemedim. Su içtim. Sadece suyla duruyorum. Onun dışında da başka hiçbir şey yemedim. Açım yani. Ve bu kamerayı ben dün aldım. İlk defa kullandım. Şu an şarjım bitiyor. İlk defa kullanmama rağmen şu, şu ışıkta çekimine bayıldım. Bence siz de bayıldınız. Lütfen bana belirtin, tamam mı? Aldığıma pişman olmak istemiyorum. Ve bence çok güzel. Bunu ben her zaman her yerde kullanırım. Tabii utanmamı da bu arada yeniyorum. Utanmamı yeniyorum. Bir eve gideyim. O sırada da sizlere makyaj kursuna giderken, makyaj akademisine giderken yanımda neler aldığımı göstereyim. Hem size fırçalar için fikir olur, hem de videomuz boş kalmaz. Şimdi gidiyorum. Yolda göstereyim sizlere. Yani bu yolda böyle tek başıma yürümek birazcık korkutucu oluyor ama alıştım artık. Bu yüzden sizle konuşuyorum. Evet. Yoruldum ve umarım makyaj yaparken çok güzel şeyler çıkmıştır. Umarım, umarım. Hemen eve gideyim. Orada açarım tekrar. Kedim her seferinde eve girerken miyavlıyor. Duyabilir misiniz bilmiyorum. Pis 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 pis. Sonunda ya. Sonunda değil mi Porsuk? O kadar yorgunum ki. Porsuk ne yaptın sen? Ne yaptın aşkım oranın haline? Bir dakika. Porsuk evi bozmuş. Porsuk evi birazcık mahvetmiş. Şöyle ki e, evde tek kaldığı için birazcık çıldırmış. Halılar kaymış. Halıları mahvetmiş. Neyse ben bu halıları düzelteceğim. Kim var? Porsuk dur. Porsuk. Buranın ışığını sevmedim. <laughs> Oranın ışığını sevmedim. Oraya ben bir setup kuracağım. Birazdan böyle ışıklandırma falan güzel görünsün. Hı. Ben orada konuşacaktım arkadaşlar. Konuşamadım çünkü ışık çok kötü geldi. Buranın en azından bir sarı ışığımsı bir şeysi var. Üzerimi başımı değiştireceğim. Belki değiştirmem sizle konuşacağım için. Böyle de kalabilirim. Soluklanayım. Zaten bugün direkt videoyu editlemek istiyorum. Bu sanki şey gibi, ilk videomun heyecanı gibi hiç yapmamışım gibi ama yaptım daha önce. Videolarım vardı ve sildim. Çok heyecanlıyım. Umarım Güzel şeyler çıkar. Umarım dolu dolu bir vlog olmuş olur. Her hafta sonu, her pazar zaten sizler için video çekiyor olacağım. Hafta içleri de buna dahil olabilir. Her an karar değişikliği olabilir yani. O yüzden şimdi e, bir tur eve bakınayım. Bir tur kendime bakınayım. Bir tur da yemek ayarlayayım. Ondan sonra güzel bir ortamda, güzel bir şeyde sizlerin yanına geleceğim zaten çünkü kameramın da şarjı bitiyor. Onu da bir halledelim. Sonra sizlerle beraberim tekrardan. Ya bu efsane bir olay bu arada ya. Ben bunu bir süre atlatamayacağım sanırım.
İşte bahsettiğim ışık, işte ortam. Sarı ışık seviyor musunuz? Ben sarı ışığa bayılan bir insanım. Yani hoşuma gidiyor ve çok güzel bir hava katıyor bence. Ben dedim ki böyle bir ortamda böyle güzel bir ışık bulayım. Şimdi hemen sizlerle gün sonu değerlendirmesi ve video hakkında konuşalım istedim. Biliyorsunuz, belki de beni tanıyanlar biliyor. Belki şu an yabancı biriyseniz ve şu an beni tanımıyorsunuzdur zaten. Ben e, kendim bildim bileli bu işi yapmaya çalışıyorum aslında. Kendi mesleğim olarak ilerletmeye çalışıyorum. Ama e, küçüklükten bu zamana bunun için pek hareket gösteremedim. Yani işlev yapmadım, bir şey yapmadım. Bu saatten sonra da hem kendi mesleğimi edinmek için bir adım attım. Hem de dedim ki bu zaman yapamazsan başka hiçbir zaman yapamazsın dedim. Ve öyle de olacak kafasıyla artık bu sürece başladığım için, bu sürece baktığım için yani mutlu hissediyorum. Güzel şeyler başaracağımı düşünüyorum. Pes etsem bunları çektiğim için ve bir şey yapamadığım için daha çok üzüleceğim. O yüzden ne kadar ilerletebiliyorsam, ne kadar kendimi gösterebiliyorsam, ne kadar bir şey, bir işi başarabiliyorsam o kadar ilerlemeye devam edeceğim. Siz de istediğiniz her şeyi yapın arkadaşlar. <laughs> Neyse, şimdi kursa yanıma ne götürüyorum? Bugün e, birçok şeyimi unutmuşum. E, makyaj paletimi unutmuşum. Bu işte fondötenleri, kapatıcıları karıştırdığımız paleti unuttum. Bunu ben sizlere şöyle göstereyim. Normal bir böyle bir palet arkadaşlar. Bunu normalde yanınızda bulunduruyorsunuz ama ben dediğim gibi sadece eyeliner çalışırız diye düşündüğüm için hiç bakmamıştım önden ama artık bakmam gerekiyormuş. Bunu unutmuşum yanımda. Şimdi e, genellikle fırça yanımızda oluyor. Biz oradan atıyorum mesela fondöten, allık, far, kaşlar için kaş farı vesaire. Onları oradan yapıyoruz ama bu hijyen içerisine giren maskara, göz kalemi, dudak kalemi, bunları kendimiz ediniyoruz. Kocaman bir çanta, yani bu ilk başlarda bu bana yetiyor ama kendime bir make-up artist çantası almam gerekiyor çünkü o daha iyi olacak benim için. Şöyle yanımıza alalım. Bir adet siyah havlu. Bu havluyu arkadaşlar masanıza seriyorsunuz ve setup'ınızı kuruyorsunuz. Yani hijyen. Buna böyle bütün fırçalarınızı buna diziyorsunuz. İşte bütün eşyalarınızı buna diziyorsunuz. Bu olmazsa hijyen sıfır. Yani öyle söyleyeyim. Ee, bunlar detay fırçaları. Bunlarla mesela batmış şu an yani. Burası batmış. Diğer fırçalarda bulaşmış. Keşke farklı bir alana koysaydım bunları.
Bakın mesela ee, şey uyguladığımız fırça bu fırça. Eyeliner fırçası. Bunlardan mesela birkaç tane daha var. Hala çiziyor mu? Kurumuş. Böyle ince uçlu fırçalar, şu şekilde göstereyim. E, bunlardan edindik. E, bunlar da diğer mesela işte Aqua Makeup'larda, atıyorum Hollywood Makeup'larında bunlar çok işe yarıyor ve güzel yani hocamızın önerdiği. Aslında bunu önermemişti. Bu alternatif olarak bize bunu beğendik. Biz de bunu aldık arkadaşlar. Böyle işte. Şu arkada ne var ya? Ha, yansımaymış. Özellikle yanınızda bulundurmanız gereken bu Nascita'nın fırça seti. Yani bütün fırçalarınız burada. Bütün fırçalarınızı edinmiş oluyorsunuz direkt set olarak. Zaten ayrı ayrı satılmıyor bunlar. Ee, şöyle bir fikrim var. Ee, bunu gerçi attığım zaman ben bu düşüncemi gerçekleştirmiş olacağım. Modellere artık bir makyaj yapmamız gerekiyor bizim. Bu elimizin yatkınlığını alıştırmak için daha pratik nasıl yapabiliriz? Çünkü bir şeyi tekrar etmezsen zaten onu öğrenemezsin. Bunları size videolayabilirim. Yani öyle bir ihtiyaç olabilir. Çünkü çalışıyorum ve videolarımın birazcık da makyaj üzerine olsun istiyorum. Böyle aklımda böyle küçük küçük fikirler de var. Öğrendiğim her şeyi burada sizlerin önünde de göstermek istiyorum. Hem sizlere bir fikir olur hem de bana bir fikir olur. Bu fikirden dönmek istemiyorum. Ondan sonra şöyle bir küçük bir çanta yapıyorum kendime. Bu makyaj çantası değil. Mesela primer'ım var. Orada primer kullanmadık henüz. Pudra süngerim var. Kirpik kıvırtıcısı var. Bunlar da e, hijyen açısından yine kendinizin edindiğiniz şeyler. Nemlendiricim var. Bu corrector'ımı götürüyorum. Ten makyajlarını da kurtarıyor. Şu da var. Lip balm. Bu lip balm da çok güzel. Bunu ilk defa denedim ve memnun kaldım. Puff'um var. Puff değil bu. Beauty Blender. üç adet de takma kirpiğimiz var. Takma kirpikler her makyajda yapılıyor. Bu yüzden bunları edinmeniz çok önemli. Normalde iki tane edinmeniz gerekiyor ama ben alternatif olsun bir zarar gelmez diye üç tane edindim. Bir tane takma kirpikten bir şey olmaz diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar götürmüyorum bir şey yani açık konuşmak gerekirse. Çünkü diğer bütün işte fondöteniniz, kapatıcınız, farınız, kaş sabitleyicisiniz, her şeyiniz kurs karşıladığı için, her şeyi kurs, kurstan kullandığınız için sadece bunlar gerekli oluyor. O yüzden mutluyum. Ya bugünün değerlendirmesini de yaparsak ben güzel geçtiğini düşünüyorum. Modelime yaptığım makyajı beğendim. Sadece e, düzeltirken e, kapatıcısını yaymayı unutmuşum. Bu da bir acemilik diyelim. Çünkü bilmiyorum <laughs> acemilik oldu yani. Şöyle göstereyim. Tam görünmüyor ama
Bu şekilde. Bilmiyorum. Kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Geliştirmek istiyorum. Ve bunu sizlerin önünde yapmak <laughs> beni çok motive ediyor. Çünkü farklı bir iş, sevdiğim bir iş şu an bunu yapmam. Şu an kursa gitmem, sizlere video çekiyor olmam, bunu editleyecek olmam beni çok motive ediyor ve çok mutlu hissettiriyor. Bu yüzden sonuna kadar gideceğim. Videomuzun son kısmına geldik. Buraya kadar bile izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, her videonun sonu gibi klasiğimi de yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. Diğer makyaj günlüğümüzde, vlog günlüğümüzde görüşürüz.
Goes in the tracks deep mass. I'm